Kahvaltı sonrası Adoş'la birlikte markete gittik. Zaten ufak da bir çekim yapmıştım. <laughs> Ee, şimdi aldıklarımı göstereyim hemen. Ee, şoka gittim. Oradan da BİM'e uğradım. Şöyle bir tane frambuaz aldım, dondurulmuş. Aslında çok fazla tadı yok ama ben böyle mayhoş şeyleri çok sevdiğim için dayanamadım. Bir daha aldım. Sonra şöyle bir tane Ada <laughs> acılı bir cips aldı. Ee, daha sonra şöyle böyle şeylerden aldık. Ee, fish finger diyor, balık bu. Bundan aldık bir tane dardaneli. Daha sonra şöyle İnci markasının bir tane dondurulmuş mantısından aldık. Bir tane böyle Mis markasının dondurması. Daha sonra şöyle benim saçım çok döküldüğü için sürekli böyle elimde ıslak mendille geziyorum. Onun için böyle ıslak mendil aldım. Sonra yine Ada kendine bir takım abur cuburlar aldı. Daha sonra şöyle bir tavam yoktu. Böyle, e, çorbalara falan sos yapınca büyük tavaları kullanıyordum. Bu da iyi oldu ama bunun burasında bir kavlamış galiba. Şimdi fark ettim. Daha sonra yine Ada kendine şöyle bir şey aldı. Süt burger aldı. Daha sonra şöyle kendime iki tane kahve kreması aldım. Bir paket mantar aldım. Şöyle bir tane çemenli pastırma aldım. Daha sonra şöyle bir tane Filiz markasının burgu makarnasından aldım. Bir tane, daha doğrusu ikili şöyle Mintax markasının süngeri. Daha sonra şöyle kasada indirime giriyordu. Bu Gliss markasının şampuandan aldım. Bu da gayet güzel. Bir tane hellim peynir. Daha sonra ne almışız başka? Heh, limon tuzu aldım bulaşık makinesi için. Özellikle şunun için gitmiştim zaten. Ondan sonra avokado var iki tane. Mandalina var arkadaşlar. Bir de limon. Bu şekilde alışveriş. Evet, marketten aldıklarımı yerleştirdim. Şöyle üzerimde değiştirdim. Hemen geldi. <laughs> Da-, damacana var şurada da. Neyse, e, makineye çamaşır atacağım. Şöyle açık renkleri ayırdım. Hemen, e, çamaşırları atayım ve size evin son halini göstereceğim. Hayatımızda değişik bir şeyler oluyor ama, e, size bahsetmemişim bundan. Gerçi şimdi böyle söyleyince hamileyim falan zannedersiniz ama hamile değilim. Hemen şu, e, çamaşırları makineye atayım. Sonra görüşelim. Evet, saçımı topladım. Çamaşırları makineye attım. Şimdi küçük odaya geldi. <laughs> Orayı toparlıyorum. Hatta son halini size göstereceğim ama sakın beni linçlemeyin. Çünkü çok karışık buralar. Neden diye sorarsınız, bu kadar karıştırmıyorum desem de Ada buralara güzel bir üstesinden geldi. Mahvetti buraları. Gösteriyorum hemen size.
Ve <laughs> odanın son hali. Şu köşeyi tam göstermeyeceğim ama böyle arkadaşlar. Gördüğünüz üzere bütün kıyafetleri şuradan aldı ve yerlere attı. Odanın bu hali ne diye soracak olursanız tahmin etmişsiniz herhalde, taşınıyoruz. Ee, kış ayından beri zaten gündemimizde olan bir şey. Daha doğrusu yaz ayından beri. Ve gerçekleştiriyoruz. Bir yirmi gün sonra falan Allah izin verirse taşınıyoruz. Böyle inanılmaz karışık. Daha sadece bu dağınıklık küçük odada. Ee, diğer tarafları başlamadan bile bugün bir bazanın altında boşaltırım diye düşünüyorum. Çünkü çok az bir vaktimiz var. Böyle arkadaşlar. Ee, şurada zaten benim bu şeyi biliyorsunuz, e, vakumlu torbaları. Bunlardan bir dört tane daha var sanırım. Yine e, yazlık kıyafetlerimizi bunlara dolduracağım. Vakumlayacağım. Sonra taşınımıza bazan altına tekrar koyarım. Şu kolilere e, ayakkabıları, işte mutfak eşyalarını koymayı düşünüyorum. Kıyafet koymak istemiyorum. Kıyafetleri valizlere koyacağım. Ve şöyle bir şey almıştım Trendyol'dan. Bunları dolduracağım. Burası da şey pencereli olduğu için içerisinde ne var belli oluyor zaten. Dün koltuğun altını birazcık boşalttım. Buraya böyle yazlık şortlarımızı vesaire falan koydum. Hurçlar da böyle. dört tanesini seksen liraya falan aldım. Ve bu hafta BİM'e de geliyormuş bunlardan. Şöyle buraları pencereli. Ben dört tane almıştım. bir, iki, üç. Bir tanesini ada götürdü herhalde. Böyle arkadaşlar, bunlara da dediğim gibi e, askılarını çıkarırım. Kıyafetlerimizi, yani dolapta şu an giydiğimiz kıyafetlerimizi dolduracağım. Öyle burayı bitireceğim. Daha sonra dediğim gibi şeye geçeceğim. E, bazanın altını boşaltacağım. Ondan sonra da adanın kullanmadığı, yani şu anda oynamadığı oyuncakları doldururum. Ama onlar ada yokken yapmam lazım. Çünkü ada onları görürse asla toplamama izin vermez. Neyse, daha fazla uzatmayayım. Ben şimdi hemen şuraları bir düzenleyeyim. Tekrar görüşelim. Arkadaşlar şu kısma şöylece bitirdim sayılır. Hepsini e, her hurca koyduklarımı e, üzerlerine yazacağım. Çünkü daha sonrasında karışık oluyor. İçinde ne vardı falan derken hurçlar da dağılıyor. O yüzden zaten şu anda ne olduğunu biliyorum ama daha sonra dediğim gibi üzerlerine yazacağım kesinlikle ve çok yoruldum gerçekten. Şöyle şurada bir tane yorganım var. Ondan sonra burada dediğim gibi zaten yazdıklarımız vardı. Hüseyin'in işte şortları, Adanın şortları falan. Burada yine iki tane yorgan var. Bunu açmayacağım. Gittiğimde işte dolabın içerisine falan koyarım. Daha sonra şurada e, nevresimlerimiz var. Yine burada böyle vakumlu hurçları doldurdum. Kıyafetler var. Bu valizin içerisinde de böyle işte birkaç tane kilim de halı var. E, onları doldurdum. Bu arada şöyle vakumlu hurcum ben üç tane var zannediyordum ama e, iki tane bunun içerisinde var. İki tane bunun, yani toplamda dört tane vakumlu hurcum daha var. Şöyle de bir, İki tane daha böyle hurcum var. Dolabın üzerinde de vardı diye biliyorum. Böyle bunlar bana yeterli gelecektir diye düşünüyorum. Kolileri de şuraya <laughs> sıraladım. Dediğim gibi şu koliler bayağı derin. Bunun içine ne koyacağım inanın bilmiyorum. Ancak e, şunların içerisine mutfak eşyalarını dolduracağım veya e, ayakkabı koyabilirim. Öyle. Çok yoruldum ama. İnanın o kadar yoruldum ki bazayı yapamadım. Onu yarına bırakacağım. Bir kargo gelmişti. Ona bakayım. E, yastık kılıfı almıştım. Muhtemelen o gelmiştir diye düşünüyorum. Evet, şimdi oturdum şöyle. E, Trendyol'da indirim zamanı şey almıştım. Yastık kılıfı almıştım. Benim çok fazla yastık kılıfım yoktu. Bunlar da indirimdeydi. İkili olarak aldım ama e, hepsi gelmedi sanırım. Bunun içerisinde az var çünkü. Birkaç tane daha var kargo bekledim. Onlar da herhalde yarın elime ulaşırsa gösteririm size. Şöyle. Ee, bir tanesi ne renkti ya? Bu bej rengi falandı sanırım. Şöyle. Ben English Home'dan aldım zannediyorum ama Madame Coco'dan almışım. Ama diğeri neden gelmedi bilmiyorum yani. Sonuçta hepsini aynı yerden sipariş verdim. Şöyle bakacağım kalitelerine. Yani böyle inanılmaz <laughs> yumuşak değil açıkçası. Ama yüzde yüz pamuk olarak aldım diye biliyorum ben. yüzde yüz pamuk olduğuna bakmıştım çünkü. Ee, yazmıyor da. Ha evet, yüzde yüz koton yazıyor. Evet, yüzde yüz pamukmuş bunlar. Bu böyle. Şeyde e, fotoğrafta daha böyle e, koyu renk görünüyordu ama bu rengi de güzelmiş gayet böyle. İki tane aldım. Diğeri de mürdüm rengiydi ama bu böyle mürdüm gibi de değil. Güzelmiş ama rengi. Bu da böyle iki tane. Şu şekilde. Yani üzerinde deseni falan yok zaten. Çok da gösterecek bir şey değil ama böyle arkadaşlar. Birkaç tane daha dediğim gibi ürünüm vardı kargoda. Onlar da geldiğinde yarın gösteririm. Çok yoruldum. Şimdi kendime bir kahve yapacağım. Birazcık oturacağım. Dinleneceğim. Evet.
Arkadaşlar akşam yemeğini yedik. Hemen çay suyumu ocağa koydum ve bir tatlı yapmaya karar verdim. Fırında sufle yapacağım. Şöyle tavama seksen gram kadar bir tereyağı koydum. Şöyle bir tane çikolata var. Bu da e, seksen gram. Onu da üzerine ilave edeceğim. İkisi birlikte eridikten sonra onu ekleyeceğim üzerine de. O kadar canım çok tatlı istedi ki hemen bu geldi. Pratik olduğu için. Şöyle. Evet. Şu şekilde. Şimdi bunu eritelim.
Sesim karıştırayım.
Evet.
Ben de en sesim karıştırayım.
Etrafa dökmeden.
Tamam. Bu, bu kocaman karşıda su dökülüyor ki bu. Şarkı verecek şey.
Tamam.
Kaç tane takıldı? Bir tane sadece iki tane.
İki tane. Hadi çırp çırp.
Başka bir şey kattım. Ona kattım şeker.
Evet şeker. Su koymadım, koymadım.
Şu.
Hadi çırp. İyice çırpmak gerekiyor. Aferin.
Başka şey açma.
Arkadaşlar tatlılarım fırından çıktı ama bir ara Ada beni tuvalete çağırınca unuttum. İnşallah içleri çok pişmemiştir. Tam kıvamında olmuştur. Şöyle de bir görsel yaptım. Çok sıcaklar dokunmak istemiyorum ama vallahi çok güzel koktu. Şimdi bakalım nasıl olmuşlar. Kaşığımı da çıkarayım şurada.